Öncelikle Havelsan'a hoş geldiniz diyoruz. Bugünkü imza töreninin
Bu teknolojiyi, yazılım teknolojisini, simülatör teknolojisini motor tasarımıyla bir araya getirip daha iyi, daha ileriye dönük yeni alanlara açılmaya çalışıyoruz.
Biliyorsunuz Aselsan'ın ve Havelsan'ın ve Türkiye'deki savunma sanayinin şirketleri içerisinde Havelsan'ın yazılımla ilgili ciddi bir altyapısı var. Dolayısıyla bizim elimizde de gerçekten ülkenin en stratejik projelerinden birisi var. Ve gerçekten çok güzel, somut, birlikte çalışacağımız güzel başlıklar çıktı. Ben bu vesileyle bu çalışmayı birlikte yapan ekibe teşekkür ediyorum. Sayın Genel Müdürüm, hayırlı olsun. Sağ olun. İsterseniz şöyle koyalım.
aynen bir müsaade edebilir miyiz?